GİSP gayrimenkul stratejisini sunar.
Bloomberg ekranlarından merhaba. Gayrimenkul Stratejisi programı ile karşınızdayız. Her çarşamba 13'te olduğu gibi ve bu programda biraz depreme nasıl hazırlanabiliriz diye uzman isimleri ağırlıyoruz. Her hafta birbirinden değerli isimler bizlere eşlik ediyor. Bu hafta da Karayel & Partners Uluslararası Yatırım Yönetimi Yönetim Kurulu Başkanı Evrim Karayel bizimle beraber. Evrim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım, merhabalar.
Evet, şimdi hani depreme hazırlıklı olmak gerçekten çok önemli. Maalesef ülkemiz bir deprem ülkesi olduğu için. Ancak tabii ki hani ne kadar hazırız sorusunda kendimize özellikle 6 Şubat sonrasında sormaya daha sık başladık. Şimdi depreme dayanıklı bir binanın acaba formülü nedir? Sağlam yapı dediğimiz zaman aklımıza neler gelmeli? Ve tabii Türkiye'de bunların ne kadarı sağlam?
Sağ, evet. Şimdi tabii deprem ülkemizin en önemli gerçeği. Her ülkenin kendine özel gerçekleri var. Türkiye'nin de en önemli konusu deprem. Sağlam yapı en öncelikle aslına bakarsanız zeminden başlıyor. Zemin yapısını doğru bir şekilde analiz edip zeminin ne olduğunu doğru bir şekilde anladıktan sonra yapılacak jeolojik çalışmalar bir yapının sağlam yapı sınıfında atması gereken en önemli ve ilk adım olarak söyleyebiliriz. Ardından tabii mühendislik çalışmaları geliyor. Genel olarak yapılan çalışmalar klasik betonarme yapıların yapılması yönünde bugüne kadar Türkiye'de ilerledi. Ama artık dünyada yeni yapı teknikleri, yeni mühendislikler, yeni teknolojiler fazlasıyla kullanılmaya başlandı. Bu anlamda yapının mühendisi de tabii yine sağlam yapı ile ilgili olarak kalitenin ve sağlamlığın önemli belirteci oluyor. Mesela burada çok önemli bir konu yapılarımızın esnekliği. Yapı ne kadar esnekse depreme o kadar dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii esneklik nasıl elde ediliyor? Yapı malzemeleriyle. Örnek verelim. Mesela bir çelik yapıdan yaptığımız bir yapı betonarme bir yapıya göre çok daha esnek oluyor. Bu da otomatikmen biraz daha depreme karşı dayanıklılığı ön plana çıkarmış oluyor çelik yapılarda. Bir de yeni gelişen trendler çerçevesinde mesela yeni nesil sert PVC ürünler çıkmaya başladı. Bunlar da çeliğin bir alternatifi, çok yüksek binalar olmayan yapılarda mesela Japonya'da, Amerika'da, Avustralya gibi ülkelerde kullanılmaya başladığını görüyoruz. Yine aynı şekilde sağlam yapı ile ilgili kullanılacak olan bu yeni nesil PVC'lerin de yapı sağlamlığını arttıran unsurlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii ki hepimizin çok fazla bildiği, konuştuğu, son 40 yıldır da özellikle Japonya'da kullanılan izolatörler. Artık bunları biz masaya yatırarak projelerimizi bunlarla donatarak daha iyi bir mühendislik çözümleri getirerek daha sağlam yapılar elde edebiliriz.
Şimdi bir izolatörleri açmanızı rica edeceğim. Belki bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Tam olarak hani Japonya'da çünkü hani çok yüksek hani ölçekte depremler oluyor ama bir can kaybı dahi olmuyor, bir bina dahi yıkılmıyor.
Dolayısıyla hani oradaki teknolojiyi bize uygulayabilmek çok büyük bir hayal mi?
Yok, hayır. Büyük bir hayal değil. Eskiden bunlar çok büyük maliyetlerdi ama artık ülkemizin de geldiği kalite standartları ve mevcut yapı maliyetleri çerçevesinde değerlendirdiğimiz zaman hepsi kullanılabilir, yapılabilir ve finanse edilebilir yapılar olarak görünüyor. İzolatörler yapıya gelen deprem etkisini özümseyen ve yapının hareketini arttıran, temellerle beraber bütünleşik çalışan mekanik ekipmanlar gibi adlandırabilirim kısaca.
Peki Türkiye'de örnekleri var mı şu anda?
Evet, Türkiye'de yapılan örnekler var. Şu an mesela gayrimenkul sektöründe birçok önemli geliştiricimiz artık izolatör kavramını gerçekten projene dahil etmeye başlamış durumda. Yavaş yavaş gündemimizde fazlasıyla oturacağını göreceğiz hep beraber ve bunlar da bizler için mutluluk verici. Yaptığımız yapıların daha sağlam olmasını, daha iyi olmasını, daha uzun soluklu olmasını bu şekilde sağlamış olacağız.
Evet. Şimdi bu sabah saatlerinde inşaat maliyet endeksi açıklandı ve orada yine aylık bazda da yıllık bazda da artışın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle işçilik maliyetlerinde çok ciddi bir artış var.
Evet.
Bir de tabii ki hani döviz kaynaklı olarak
Evet.
maliyetlerde artışların devam ettiğini görüyoruz. Siz dediniz ki yani zemin yapısından başlanıyor, zemin çok önemli, buna bakabiliriz ama yapıların esnekliği için örneğin işte kullanılan malzemeler önemli dediniz.
Tabii.
Artan maliyetler acaba burada yine bizim bu deprem farkındalığından uzaklaşıp işin biraz daha kolayına kaçmamıza sebep oluyor mu mevcut inşaatlarda?
Büyük geliştirici firmalarımızın yaptığı yatırımlarda bu tarz kaygılar pek olmadığını çok net söyleyebilirim. Bizler sektörün temsilcileri, sektörün önemli derneklerinin yönetim kurulu üyeleri olarak gördüğümüz herkes olabildiğince en iyisini yapmaya çalışıyor büyük geliştirici firmalarımız için. O dediğiniz kaygılar ancak çok daha küçük yapılarda, çok daha küçük müteahhitlik yapılarında ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Ama bunu da devletimizin yapı denetim sistemleriyle geliştireceği mekanizmalarla daha iyi denetleyerek çözeceğine inanıyorum. Maliyetlerimiz artık bizim gerçekten Avrupa maliyetlerine yaklaşmış durumda. Hatta bazı noktalarda aşan noktalarımız bile oluyor bazı yapı tiplerimizde. Bundan dolayı artık bizim de en kaliteli yapıyı vatandaşlarımızla, en kaliteli teknolojiyi vatandaşlarımızla buluşturmamız elzem ve şart. Çünkü Türkiye'nin deprem gerçeği var. Bu gerçeği artık bilincinde olarak sadece konuşarak değil, eyleme geçerek de yapmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi sizin de yani uluslararası tecrübeleriniz var. Farklı ülkelerde, farklı inşaatlarda yer aldınız. Şimdi buradaki tecrübelerinize istinaden Türkiye'deki yapı denetimini diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman nasıl bir tablo var acaba?
Evet.
Yani iyi bir <laughs> sonuç mu çıkıyor yoksa biraz daha yol kat edilmesi gereken bir süreç mi var?
Evet.
Şöyle anlatabilirim bunu. Türkiye'deki yapı denetim sektörü, yapıların denetlenmesi ve yapı denetimi dediğimiz firmaların yaptığı operasyonlar son birkaç yıl içerisinde bayağı gelişti. Bunu çok net söyleyebilirim. Ama almamız gereken hala bu alanda yol olduğunu inanıyorum ben. Mesela bir örnek vermek gerekirse yapının denetimi aslında iki noktada olur. Birincisi devlet ayağında yapılmış olan denetim. İkincisi yatırımcı firmanın, gayrimenkul geliştirici firmanın veya müteahhit firmanın kendi yaptığı denetim olarak ayırmamız lazım. Burada müteahhit firmanın kendisinin yaptığı denetim büyük şirketlerin tamamında gayet düzgün yapılabiliyor.
O da herhalde dış firmalar üzerinden yapılıyor, değil mi?
Çoğu içeriden de yapanlar oluyor. Kendi iç kadrolarıyla dışarıdan yapılanlar da oluyor.
Ama içeriden yapılması eleştirilere sahne oldu diye hatırlıyorum. Özellikle bu 6 Şubat depremi sonrasında hani iç denetim ne kadar hani sorgulandı diye aklımda kalmış ama öyle mi gerçekten?
Evet. Bazı eleştiriler oldu ama bunu layıkıyla yapan firmalarımız gayet düzgün bir şekilde bu işi yürütüyorlar, yapıyorlar. Fakat büyük geliştirici firmaların ülkemiz genelindeki yaptığı yapı yüzdesi %20-25 mertebelerinde. Bakın %75'e yakın yapı zaten daha küçük müteahhit yapılar tarafından yapılmakta. İşte bu yapıların ağırlıklı olarak denetlenmesinin arttırılması ve daha dikkatli bir şekilde kontrol edilmesi doğru olan oluyor bu işlerde. Buradaki kritik konulardan biri de bakın biz yapıların denetimiyle ilgili uyguladığımız metodolojide mesela bir adet şantiye şefini şantiyenin sorumlusu olarak atayarak bu operasyonu yürütüyoruz. Şimdi mesela yeni bir şey söylemek istiyorum. Birçok ülkede bu böyle yapılmıyor. Biz edindiğimiz tecrübelerde, uluslararası yaptığımız yatırımlarda bunları gördük. Örnek veriyorum mesela 15 daire, 20 dairenin üzeri yapılarda imalatı denetleyen ayrı bir mühendislik yapısının şantiyede kurulması bana göre yapılan yapıyı çok iyi kontrol etmemizi sağlayacaktır. Neden derseniz artık yapı teknolojisi gelişti, malzemeler gelişti, proje yönetim metodolojisi de değişti. Artık şantiyeye koyduğunuz bir adet şef, bir adet yönetici mühendis, şantiyenin zaten satın alma süreçleri, evrak süreçleri, sözleşme süreçleri, pazarlık süreçleri ve bunun gibi süreçlerin takibini yaparken bazen şantiyedeki imalatta gözünden kaçan konular olabiliyor. Aslında biz şantiyedeki imalatı denetleyen şantiye şefinin yükünün bir kısmını resmi olarak da üstlenmiş ikinci bir şantiye şefi eşdeğeri imalat denetleyicisi şantiyelere koyabiliriz.
Peki neden şu ana kadar yani hani çok büyük inşaatlar oluyor ve sadece bir şantiye şefi bundan sorumlu diyorsunuz? Yani bunun şu ana kadar hani bu sayının artırılmamasının sebebi ne olabilir?
Büyük geliştirici firmalar bunu çözüyorlar. Kendi kadrolarını kurarak saha şefi, saha mühendisi gibi detaylandırarak işte kaba inşaat sorumlusu, ince inşaat sorumlusu diye denetmeni yapıyorlar ve büyük inşaatlarda bu gayet güzel yapılıyor. Ama bunlar %20-25 Türkiye genelinde yapılan yapılar. %70'e ben bunu uygulamamız gerektiği düşüncesindeyim. Oralarda bunlar aksıyor. Yani 10 daire 15 daire yapılacak bir yapı Türkiye'nin her yerinde bir tane mühendisle yapılıyor mesela.
Veya iki tane mühendis oluyor diyelim bir 20 daireli bir projede. Buralarda işte kesinlikle ve kesinlikle imalatı kontrol eden ayrı bir mühendislik yapısının kurulması yapıların daha kaliteli ortaya çıkmasını sağlayacaktır.
Evet, buradaki yani denetimi biraz daha artırmak, hani iş yükünü azaltmak, bunların hepsi önemli.
Doğru olan olur. Tabii, tabii. Yapılan işçinin yaptığı işin denetimini direkt yerinde düzenli olarak yapmak lazım.
Evet. Şimdi biraz daha hani Türkiye ve uluslararası kıyaslama yapalım dilerseniz. Şimdi bunun mesela bu uygulamanın yurt dışında daha fazla olduğunu söylediniz.
Tabii.
Bu bizim hani alabileceğimiz pozitif gelişmelerden bir tanesi. Başka neler var acaba? Hani yurt dışı deneyimlerinize dayanarak nelerin değişmesi gerektiğini söyleyebilirsiniz? Özellikle hani bu depreme daha hazırlıklı olabilmek, bu konudaki bilinci artırabilmek, altyapıyı oluşturabilmek adına.
Tabii. Evet. Biz Karayel Partners Uluslararası Yatırım Yönetimi olarak dünyanın birçok farklı ülkesinde birçok farklı gayrimenkul projesini ayağa kaldırdık. Yatırımın birinci noktada tedarikinden başlayarak işletmeye alınmasına kadar çok geniş kapsamlı projelerde yer aldık ekip olarak ve gördüğümüz şu vardı. Ülkeler bazlı önem arz eden konular için ayrı devlet birimleri kurulmuştu.
Hı hı.
Mesela bunu şöyle örneklendirebilirim. Rusya mesela, Rusya Federasyonu'nda yaptığınız yapılarda Rusların en çok çekindiği konu yangındır.
Hı hı.
Soğuk memleket olması, ısınma ihtiyacının fazla olmasından kaynaklı ve yangınların çok fazla çıkıyor olmasından kaynaklı Rusya'da yangın çok kritikti. Dolayısıyla yaptığınız projelerin onayını alabilmeniz için bir yangın birimi vardı. Yani siz yine belediyede sürecinizi takip edersiniz, gidersiniz projenizi onaylatırsınız, ruhsatınızı alırsınız, şantiyenizi kurarsınız ve denetlersiniz. Evet, ama yaptığınız o projenin yangına karşı dayanımını ayrı bir birimden onaylatırdınız. Mesela yine biz Karayel Partners olarak yaptığımız yatırımlardan bir tanesi de, daha doğrusu yatırım danışmanlığı yaptığımız projelerden bir tanesi de mesela Maldiv Adaları'nda otel yatırımlarıydı. Bir yatırımcımız için Maldiv Adaları'nda otel yatırımı gerçekleştirildi. Maldivler'de de tsunami çok ön plandaydı. Dolayısıyla siz yaptığınız projelerin tsunami'ye etkilerini incelemek üzerine özel bir birime giderdiniz. O birim bunları inceler ve uygunluk verirdi. Şimdi bizde de deprem.
Bizde öyle bir birim depremle ilgili henüz ya da hala yok mu?
Depremin özelinde bir yapılaşma, ayrı bir birimleşme şu an için resmi makamlarda yok. Bununla ilgili görüşmeler, konuşmalar yapılıyor ama yine mevcut ruhsat veren birimlerin içinde çözülmeye çalışılıyor. O da bir bakış açısı, o da olabilir ama her halükarda depreme özel bir birimin oluşturulması gerekiyor. Bu dünyanın bu örneği birçok ülke için çoğaltabilirim.
Evet.
Her ülkenin kendi gerçeklerine göre, kendi sistemlerine göre çekindikleri veya doğal afetleri karşılaşacakları risklere göre Daha resmi birimleşmeleri yapılmış durumda. Türkiye'de de depreme özel bu birimlerin bence kurulması bir tık daha depreme karşı güvenli olmamızı sağlayacaktır.
Evet, orada biraz daha yani bürokrasinin de devreye girmesiyle hani belki yapı denetimleri daha deprem özelinde, daha özelleştirilmiş şekilde gerçekleşebilecek böylelikle.
Tabii. Bir de proje aşamasından diyelim Reyhan Hanım.
Hı hı.
Proje aşamasında, yani jeolojik etütler arifesinden başlayarak o andan itibaren denetlemenin bir birim tarafından daha kontrol edilmesi oldukça fayda sağlayacaktır.
Peki bu yani şu an zaten hani İstanbul'da belki zaten hani boş yer yok ama olan yerler için konuşursak mesela hani bu yine 6 Şubat depreminde gündeme gelmişti.
Evet, evet.
Hani zemin çalışmasının örneğin işte çok balçık olduğu ya da işte konuta müsait olmayan yerlere maalesef yüksek binaların dikildiği vesaire.
Hı hı.
Şu anda yani 6 Şubat depreminden sonra en azından bu konuyla ilgili sizce bir kazanım sağlandı mı?
Evet. Ben bununla ilgili çok büyük yol alındığını düşünüyorum. O da şundan dolayı artık gerek devletimiz, gerek arsa sahipleri, gerek yerel idareler, belediyeler tamamı fark ettiyseniz son dönemde her şehirler için geçerli olmak üzere yeni arazileri imara açmaya başladılar. Bu önemli bir adım. Çok önemli bir adım. Biz mevcut bölgelere yapılaşmayı hep yüksek katlarla arttırmaya çalışarak bunu bir noktaya kadar çözebiliriz. Yani eski yapıyı yıkalım, yapalım. Evet doğru, depreme karşı dönüştürmüş oluruz ama gelen göç var ve devamlı yükselen yapılar var. Bunların önüne geçmenin de en önemli yolu yeni yatırım arazilerini imara açarak yapılaştırmak. Bu anlamda bütün devlet makamlarımız ve yerel idarelerimiz çalışmanı hızlandırdı. Bakın yine örnek verirsek Avrupa'dan, Amerika'dan daha az katlı yapılarda insanlar mesela konaklıyorlar. Gittiğimiz zaman sizler de görmüşsünüzdür. İki katlı, üç katlı yapılarla hem deprem riskini biraz daha bertaraf etmiş oluyorsunuz. Hem de aynı zamanda insanları daha geniş bir bölgeye yaymış oluyorsunuz yaşam alanı için. Daha yüksek binalardansa daha alçak binalarla insanları yaşatmaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Şimdi hani bir taraftan kentsel dönüşüm vurgusu, yani bu dönüşüme ihtiyacımız olduğu da aşikar tabii ki depreme hazırlıklı olabilmek için ama hani İstanbul söz konusu olduğu zaman bu maalesef hani bir gecede olmasını bırakın seneler içerisinde dahi olması çok güç bir süreç.
Tabii. Tabii.
Ama acaba yine 6 Şubat depreminden sonra bu konuyla ilgili yeni yasalar çıktı mı, yeni tasarılar var mı? En son şu anda kentsel dönüşümle ilgili gelinen nokta nedir?
Evet. Son hazırlanan yasa tasarısı geçen değerli bakanımızın da açıkladığı gibi oldukça mantıklı ve güzel. İnşallah yasalaşıp ve tamamen uygulamaya geçildiği zaman çok daha hızlı bir şekilde kentsel dönüşümün önünü açmış olacağız. İstanbul'da bunu hızlandırmamız elzem ve şart. Yani olan eski yapıları dönüştürmemiz çok önemli. Olabildiğince hızlı bir şekilde yol almalıyız. Bildiğiniz gibi inşaat ruhsatlarının verilebilmesi için %100 muvaffakiyetinin arandığı bir dönemden geçmiştik.
Çok fazla binayı dönüştürdük ama olması gereken hızda dönüştüremedik. Bu yeni yasayla beraber %51 ile ruhsat verilebilmesinin önü açılıyor. Gerçekten çok çok önemli bir adım. Bununla beraber kentsel dönüşümün de çok hızlanacağına ben inanıyorum canı gönülden. Bir de aynı zamanda bina sahiplerinin de daha istekli bir şekilde yürümesi gerekiyor. Yani benim süreç içerisinde gördüğüm bina sahipleri yapılarını dönüştürürken bazen metrekarelere çok takılıyorlar. Bazen işin kalitesine çok takılıyorlar. Bazen işte müteahhit tarafından teklif edilmiş ürünlere çok takılıyorlar. Evet, bunlar da önemli, konuşmak lazım ama işin özünde yapıyı dönüştürmek en önemli konu. Yani sağlam yapıda ailenizi ve kendinizi konaklamanızdan daha önemli hiçbir şey olamaz yani. En önceliği binanın dönüşmesi olmalı, diğer konuları ikinci planda değerlendirmek gerekiyor.
Evet, hani şu anda yeni tasarıyla beraber %51 oranında ruhsat verilebilecek dediniz. Bu tabii ki önemli ve hani işleri biraz daha hızlandırabilecek bir süreç.
Evet, bayağı hızlandıracaktır.
Yani bütün hani bunları ele aldığımız zaman siz hani şu daha genel bir soru sorayım. Yani 6 Şubat depremi sonrasında dersler çıkarıldı diyebiliyor musunuz? Çünkü maalesef hani 6 Şubat depremi bize gösterdi ki 99 depreminden sonra evet yol kat edilmiş ama istenilen düzeyde olmamış. Çünkü çok fazla maalesef vatandaşımız hayatını kaybetti.
Hı hı.
Çok fazla can kaybı yaşadık. Dolayısıyla hani hep zaten hani bu programın biraz amacı da o, yani bu can kayıplarının bir daha asla yaşanmaması ama deprem ülkesi olduğunda unutmamamız gerektiği gerçeği.
Evet.
Dolayısıyla 6 Şubat sonrasında hani bütün bu konuştuklarımızı alt alta koyduğunuz zaman nasıl görüyorsunuz buradan çıkarılan dersleri?
Evet.
Geleceğe dair umutlu musunuz?
Hükümetimiz ve devletimiz her yaşadığı depremden sonra önemli adımlar attı bugüne kadar. 99'dan bugüne kadar da ama kayıpların önüne yine geçemedik. 99'dan sonra da birçok depremler oldu. Yine bir sürü kayıplar verdik. En son yaşadığımız Maraş'taki depremimiz de çok üzücü bir olay. Tabii ki hepimiz birden yıkıldık ülke olarak.
Evet.
Hem manevi hem maddi açıdan çok büyük kayıplar yaşadık. Ama deprem yine olmayı da devam edeceğini biliyoruz. Fakat o depremden sonra da alınan önemli kararlar, önemli adımlar yine var. Yani ülkemiz yaşadığı her depremle beraber kendini bir tık daha iyileştiriyor, bir tık daha ileriye götürüyor. Bunu görüyorum şahsen ama daha gidilmesi gereken çok fazla yer olduğunu da görüyorum. Çünkü deprem önemli bir yıkım etkisi, öyle söyleyelim.
Ya zaten hep şöyle denmiyor mu? Deprem değil, binalar maalesef öldürüyor diye.
Bina tabii. Biz işte binalarımızı maalesef 50-60 yıl öncesinden yapılaştırmaya başladık ve depreme dayanıklı olmadan. Aradan geçen yıllar içerisinde bambaşka yapı teknikleri, bambaşka güçlendirici unsurlar, bambaşka yapı taşıyıcı elemanlar, bambaşka sistemler oluştu. Artık onları kullanmalıyız.
Peki bunu yani daha uzun vadeli yapma şansımız yok mu? Çünkü yani her 60-70 yılda bir İstanbul gibi bir şehirde, yani çarpık yapılaşmanın maalesef hakim olduğu bir şehirde hani kentsel dönüşüm de o kadar kolay olmuyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu binaların hani teknoloji buna el vermiyor mu şu anda daha uzun ömürlü binalar yapabilmek için?
Evet.
Aslında yapı teknikleri çok farklı şekilde yapılıyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak genelde ve ağırlıklı olarak betonarme yapı sistemlerini benimsemiş durumdayız. Ve betonarme yapı sistematiğinde de ciddi bir insan ve emek gücü geliştirmiş durumdayız. Bununla ilgili de dünyadaki en ön sıradaki ülkelerden biriyiz. Yani kaba inşaat yapısında klasik gördüğümüz betonarme yapı sistematiğinde gerçekten çok yol almış durumdayız ve bunu en çok uygulayan ülkeyiz. Ama şöyle bir gerçek de var ki biz mühendisler bu yapıları tasarlarken 70 yıllık tasarlıyoruz. Yani bir betonarme yapının zaten hani fiili öngörülen ömrü 70 yıl 80 yıla, çok iyi bir yapı, çok iyi kullanıldı, çok iyi bakımlı yapıldı. Depremden hasar görmedi, hani diyelim ki belki 100 yıl oluyor. Zaten yapı otomatikmen artık ömrünü yitirmeye yaklaşmış oluyor. Mesela Avrupa'da 600 yıllık yapılar görürsünüz. Birçok ülkede bunlar vardır. O yapıların tekniği daha başka Reyhan Hanım. Onlar daha çok yığma yapı sistematiğiyle yapılmış yapılardır. Ve yığma yapı sistematiğiyle yapılmış yapılarda daha uzun süre yapı kendini ayakta tutabiliyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz tüm bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Karayel Partners Uluslararası Yatırım Yönetimi Yönetim Kurulu Başkanı Evrim Karayel bizimle beraberdi Gayrimenkul Stratejisi'nde.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
GİSP Gayrimenkul Stratejisini sundu.